Konya'da Mehmet Tuza Pakpen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri ve öğretmenleri savunma sanayisine seri üretimle 250 çeşit mekanik parça yapıyor. Konya Organize Sanayi Bölgesi'nde özel program ve proje uygulayan eğitim kurumu olarak 2011 yılında açılan okul birçok alanda tasarım ve üretim becerileriyle dikkati çekiyor. Okulun makine teknolojileri alanı savunma mekanik sistemleri dalında da özel anlaşmalarla bazı insansız hava araçlarının, paraşüt sistemlerinin ve kalekolların görüntüleme sistemlerinin mekanik parçaları üretiliyor. Lise Müdürü Tayyip Sarı, okulun savunma sanayisiyle ilişkisinin 2019 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın makine teknolojileri alanı altında savunma mekanik sistemleri dalının açılmasıyla başladığını söyledi. Gizlilik kararı bulunan özel anlaşmalarla Ankara merkezli bir savunma sanayisi firmasına üretim yaptıklarını belirten Sarı, "Öncelikli hedefimiz öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizle iyi bir Ar-Ge ekibi oluşturmaktı.
Bu dalda oluşan öğrencilerimize, öğretmenlerimize önceliğimiz bir Ar-Ge ekibi oluşturmak. İyi bir Ar-Ge ekibi ürettikten sonra savunma sanayisinin içerisinde nasıl yer alabiliriz? Bu ekibimizde neler yapabiliriz? Öncelikle onlar için Ali Hocam'ın destekleriyle Ankara'da aldığımız özel sermaye kapsamındaki sipariş.
Sonrasında savunma sanayisi içinde nasıl yer alabiliriz, neler yapabiliriz diye düşündük. Ankara'dan aldığımız siparişleri üreterek ülkemizin savunma sanayi atılımına dahil olduk" diye konuştu. Öğrencilerin üst düzey beceriler ve tecrübeler edindiğini vurgulayan Sarı şöyle devam etti.
Önceliğimiz tabii ki eğitim söyleyebilirim. Önceliğimiz savunma sanayisinde milli ve yerli üretime destek olmak.
Savunma sanayisine üretim yapmak çok güzel ama biz öğrencilerimizin asıl Selçuk Bayraktar gibi ufkunu ve önünü açıp kalbinde iz bırakarak yerli ve milli savunma sanayisi atılımının içinde olmalarını çok arzu ediyoruz.
Ama en önemli önceliğimiz öğrencilerimizin Selçuk Bayraktar gibi önünü açıp kalbinde iz bırakıp milli ve yerli üretimin içinde olmasını çok arzu ediyoruz. Çünkü bu gençlerimiz tertemiz. Bizim öğrencilerimiz pırıl pırıl, çok yüksek dilimlerle okulumuza geliyorlar.
Bu gençlerimiz tertemiz, pırıl pırıl, çok yüksek puan dilimleriyle okulumuza geliyorlar. Öğrencilerimizin iyi bir akademik eğitimden sonra çok güzel yerlerde olacaklarından eminiz.
Destek olacaklarından eminim. Bizim atölyelerimiz, savunma mekanik sistemleri atölyelerinde de yeni projelerimiz devam ediyor.
Öğrencilerimize en iyi imkanları sağlamaya çalışıyoruz.
Devre Arası Kalkınma Ajansı'na bir projemiz vardı.
Savunma mekanik sistemleri atölyelerimizi geliştirmeye de devam ediyoruz.
Bu projemiz kabul gördü. 1 milyonluk bir bütçemiz var. Bununla alakalı savunma mekanik sistemleri atölyemizi son sistem şekilde donatmaya çalışıyoruz.
Projeyle oluşturduğumuz 1 milyonluk bütçemizle atölyemizi daha da geliştireceğiz dedi.
Dediğim gibi.